Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 20 Eylül 2021 Çılgın Sayısal Loto'daki çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21'den sonra 21.30'dan sonra çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktarıyorum. 1, 12, 15, 16, 20, 70, joker sayımız 54. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda joker sayısı sadece 5 artı 1 özel kategorisi için çekiliyor. Diğer ikramiyeleri ve kategori tutarlarını yani ikramiye tutarlarını etkilememekte. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.